Oo.
Merhaba.
Merhaba. Nereye geldik biz? Bilmiyorsun adını.
Evet.
Bakıyorsun sadece. Arkadaşlar biz Terra City'ye geldik.
Bak bak.
Terra City'ye.
Bak.
O geyik yapmışlar oraya Elif.
Evet.
Çok güzel olmuş ya.
Evet.
Çok, ne kadar da büyük Elif o öyle.
Evet.
Çok erken yapmışlar ama. Sen merhaba dedin mi arkadaşlara?
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Soğuk arkadaşlar, Antalya bugün çok soğuk. Gelsene şurada senin bir fotoğrafını çekeyim Elif. Şu geyiğin önünde gel. Çok güzelmiş burası ya.
Kış.
Çok güzel olmuş değil mi?
Bu kış.
Kış. Evet, bu kış arkadaşlar. Artık Antalya'ya da kış geldi, hissediyoruz onu. Yani gündüz aslında iyiydi ama akşam olunca birden çok soğudu. Evet, fıskiye. Neymiş Türkçesi? Neymiş Türkçesi? Fıskiye, fıskiye.
Ye.
Fıskiye, evet.
Ye. Ye.
Oo, Noel Baba. Aa, baksana. Noel Baba'ya bak, Noel Baba'ya gel. Kocaman yapmışlar. Görüyor musun? Çok güzel duruyor. Sen aşağı inmeye mi karar verdin? Ha? Bakacağız işte, bakalım aşağıya.
Hayır, var.
Aa evet, süslemişler işte kızım, her yeri süslemişler. Gel.
Bak ben
Evet, çok çok güzel olmuş gerçekten Elif.
neden
Kızım orada da bir şey yok ki. Şey var sadece. Hayır, orası da süslemişler sadece. Şu, oo, çok güzel olmuş. Evet.
uyuyor.
Harika. Evet, bak yukarıda da bir tane Noel Baba var. Evet.
Çok güzel.
Ya, zannedersem en güzel süsleme burada. Kaç tane? Üç, üç tane e, shopping center gezdik bu hafta içinde.
Hayır, dört
En güzel, en güzel burası. Değil mi? Çok güzel süslemişler gerçekten.
iki, dört, beş.
Çok para harcamışlar. Evet. Bak. Evet. Bu Migros'takinin çok benzeri. Ortadaki yılbaşı ağacı. Orada bak. Oo, hepsi hareketli bak buradakilerin Elif. Alt kata inince onlara bakarız. Çok güzel yapmışlar ama ya. Şunlar çok şık olmuş baksana. Çok kalite duruyor. Arkadaşlar Elif taçlarını arabada bırakmış. Şimdi Elif'e bir tane taç bakacağız bakalım.
Hayır, denemek.
Hı? Kızım kırk üç lira bu ya. Çok abartı bir fiyatı var bunun.
Ya.
Hayır, hiç güzel değil. <laughs> Fiyatı çünkü çok yüksek. Onun için hiç beğenmedim Elif.
Ben beğendim.
Sen beğendin. İşte ben fiyatından ötürü ben beğenmedim.
Bu da otuz lira mı? Çok yüksek. Bakayım.
Değilsin.
Aa, çok şekermiş bunlar.
İstiyorsun.
Ee, istemiyorum babacığım.
Ha, ben istiyorum.
<laughs> Beğendin mi?
Evet.
Aa, o da çok şekermiş Elif. İçinde onun normal toka var sadece. Aa, Elsa tokalar.
Evet.
Kızım sadece bugün için alacağız sonuçta. Al bir tane hangisini istiyorsan. Bak ama annem bunu beğenmedi. Ben beğendim ama annem beğenmedi.
Ben bunu.
Ha? Bakayım. Onu mu istiyorsun? Tak ama başına, eğer rahatsız ederse sonra takmayacağım deme. Al şu pembeyi, al pembeyi.
Abi.
Hı hı. Dene bakayım.
Normal.
<laughs> Normal. Simleri her tarafına dağıldı şu anda. Ne o?
Bak. Boya yapıyorsun yukarıda.
Aa, anladım. Değişiyor rengi. Bakayım. Güzel oldu ama. Bana göre fiyatı biraz yüksek ama bakayım bir kerecik bak. Yakıştı yakıştı, güzel oldu. Nasıl, hangisi hangisi? Arkadaşlar biz dokuz boyutlu bir gözlük varmış. Biz de şey yapacağız. Ona bakacağız. Şimdi Elif, Elif buradan şimdi şey yapacak. Film seçecek. Değil mi Elif?
Evet.
Bakalım hangi filmi seçeceksin. Ama önce o arkadaşların çıkması lazım. Onlar çıkacak, sonra sen buradan beğeneceksin film.
Kullanıyor. Nippon diye bir marka. Ben bindirebilirim. Bak şimdi şu var. Şöyle çıkıyorsun böyle ormanın içinde geziyorsun, tamam mı? Kuşlar falan geliyor. Onun dışında dediğim gibi şu Luna Parkı var. Dönüyorsun burada böyle. Hı, söyle.
Aha.
Ben, ben bu
Bak bu ne biliyor musun? Bu da tren. Minecraft diye bir oyun var, biliyor musun sen onu? Minecraft'ın evlerini falan görüyorsun. Trenle geziyorsun.
Hı.
Ama hızlı değil bu, hareketli. Bu da sana göre dinozor sevmiyorum dedin. Bundan sonra sana göre değil.
ben bu istiyorum yukarıda.
En üstte vardı bir tane renkli Jet Jean diyor.
Bunu mu?
O ne?
Bak ben bunu izlemedim. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ha?
Hani izlerim dersen izletirim. O da çocuk filmine benziyor ama ben bilmiyorum.
Ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hani
Luna Park'ı izle bence. O bak onu seveceksin, bana güven. Biliyorsun. Tamam mı?
gel.
Tamam ama tamam.
Bak ben izlemedim ama. İçinden değişik bir şey çıkarsa korkarsan falan gözlüğü çıkar, tamam mı?
Evet, Jet Jet şey. Aa evet. Biz buna baktık.
Ayra bineceksin.
Film başladığında görüntü net olmazsa şöyle oynat.
Nasıl? <laughs> Bye bye. Bye bye.
Uzaylı var da çok sıkıcı ya. Luna Park'ta hız treni de var şey. Luna Park'ta Luna Patron almış, ben bilmiyorum kaç lira. Luna Park'ta şey de var. Kamikaze de var. Geliyor.
Kafalar aynı anda aşağı, aşağı iniyor, aynı anda yukarı çıkıyor. <laughs>
Ne var içeride bak ben izlemedim. Anlat bana.
Uçuyor.
Nasıl? Güzel miydi? Nasıldı? Güzel. Güzel miydi? Daha önce izle, daha önce izlemişlerdi o e, filmi.
Uçuyormuşum içeride.
Sonradan anladı annesi. Teşekkür ediyoruz, sağ olun. İyi akşamlar.
Güzeldi.
Çok mu güzeldi? Elif baksana, bunlar da çok güzel. Harika.
Bir, bir, biraz koku.
Yapmış.
Понравилось. А тебе? Nasıl страшно. Страшно. Idi.
Güzel miydi?
Evet, idi.
Ko- korktun mu peki, korkmadın mı hiç?
Biraz koktu.
Korktun mu biraz?
Evet.
Elif. Çok şekerler değil mi? Sanki Noel Babalardan yedi cüceler yapmış gibi olmuş. Çok güzel değil mi? Bak balık tutmuş. <laughs> Dokunma, dokunma, dokunma babacığım, dokunma. Çok güzel olmuş.
O kız bak.
Heh. Çok güzel. Tam yakıştın. Bu sefer prenses değil kraliçe oldun Elif. Çok güzel görünüyorsun. Ay şu poz, poz verişin çok güzel. Gel. Gel böyle. Acele etme, acele etme kızım, acele etme. Güzel yapmış. Noel Baba. Demin aşağıdan görmüştük ya.
Evet. Bak kaydı.
Çok şeker. Çok güzel. Geyikleri yok ama. Aa, varmış geyiği de. <laughs> Görmedim bak, buradaymış. <laughs> Çok iyi. Geldik son kata Elif. Burada sadece yemek şeyleri var herhalde, evet. Belki sinema da vardır burada.
Hayır, iki defa bak.
Hayır, orası boş. Aa, buraya, bu kat da çok güzel olmuş bak. Ne kadar şık yapmışlar. Ama bura, bu kalıcı galiba, süs değil bunlar. Sen ne gösteriyorsun kızım, anlamadım. Aa evet, orada bir şeyler var gibi sanki Elif. Tam sana göre bir şeyler var gibi. Koş hemen dört gözle. Şaka söyledim Elif, koşma babacığım, bekle bekle kızım.
Aa, bak aslında Elif'e ayakkabı bakmamız lazım ama Adidas olmaz mı? Ha? Gel. Burası çocukların bölümü. Anlaşıldı. Elif. Gel babacığım, koşma. Gel şu yukarıdan bir aşağıya bakayım. Aman Allah'ım. Bayağı bir korkunçmuş ya. Sen korkmuyorsun.
Hadi gidelim.
Baksana ayakkabılara. Bunlar küçük. Şunlar da çok ağır ayağına. Aa, ne kadar büyük pony öyle. Unicorn değil mi o?
Hayır.
Pony.
Bayık pony. Bak.
My Little Pony. Evet, çok güzel.
Pony.
Pinkie Pie. Şu Barbie'ler değişik bak. Yeni galiba bu. Starlight Adventure. Ne kadar fiyatı? seksen lira.
Bak.
Hepsi aynı, evet. Güzel ama. Aa bak senin senin evden aynısından.
Bak anne havuz.
yüz yirmi lira. Biz de yüz yirmi almıştık. Aa, havuz da aynısından. Elif, bunlar ne yapıyorlar? Senin kanala bakıp ondan sonra buraya mı koyuyorlar acaba? <laughs> Hep aynı şeyler. Şaka söylüyorum tabii ki. Şimdi bunlar tüm arkadaşların söylüyor bunlardan alın alın diye. Dur bakayım.
Сколько ждешь?
Bir dakika bekle, şu içini bir göstereyim. Dur, göstersene Elif'e. Heh, böyle yumurta çıkıyor içinden. Sonra içinden dinozor çıkıyor Elif.
Gerçekten.
<laughs> Evet. Hayır, dinozor değil de. Oyuncak çıkıyor içinden. Rafa.
Açıyorsun.
Hı? Bak bak.
Açıyorsun.
Değişik renkler yapıyor. <laughs> Elif. Korkunç, hiç gerek yok. Aa evet. O duvarda böyle yürüyor. Hayır bak şimdi açılıyor.
Будешь учить.
Açılırken gösterdi az önce. Bak bak kırılıyor bak, görüyor musun?
Açtı.
Почти.
Что?
А, не знаю.
Bak.
Или птичка. Видно тебе? Вот или птичка будет, или что.
Şimdi yumurtanın üstünü ve Hatchimals'ın çıkmasını engelleyen yumurta parçası varsa onları ayırabilirsiniz. Klik sesi duyana kadar Hatchimal'ı yavaşça dışarı çekin.
Hı hı.
Plastik parçayı çıkarın ve karnına basarak Happy Birthday şarkısını dinleyin.
Bir kez daha çatlama gerçekleşmeyeceğinden yumurta parçalarını atabilirsiniz. Yeni doğmuş bebek. Hatchimal şu anda yeni doğmuş bir bebek ve büyümesi için sevgi ve şefkate ihtiyacı var. Ona ilgi göstermeniz için birkaç ipucu. Onu sevin. Başını okşayarak onu sevin. Gören sesler çıkaracak.
Almamız lazım onu da şimdi değil.
Okşadıkça mutlu olacak.
Söz Elif sana alacağım. Koyar mısın onu <laughs> yerine? Yavaş kızım yavaş. Bizimki küçük, bu büyük. Babacığım onlar bak devrilir ama bak hepsi devrilebilir onların.
Bak ben basit.
Aa, harika kanatlar bu.
Bak.
Bakayım.
Benim
Yalnız bu bayağı büyükmüş ya burası.
Ya baba.
Pony. Harika kanatların hepsi var burada Elif.
Evet.
Bello, Jet, Jerome hepsi var.
Дони.
E bak.
Paul. Oho Vicky çok güzel.
Bu ne?
Hı? yirmi yedi parça mı? Yok. Hızlı, hızı yirmi yediymiş. Ha kızım bu kumandalı bu.
Ne oldu?
Kumandalı galiba suda gidiyor. Aslında şimdi şey olsaydı, havuzumuz olsaydı yüzdürürdük.
Evet.
Oo ne kadar büyük o öyle.
Evet, bir kapı açıyor bir daha.
Ne kadarmış? iki yüz lira. Aslında hiç de pahalı değil o.
Kaç yaş?
Hı?
Kaç yaş?
üç yaştan büyüklere kızım bu tehlikeli bir şey değil ki. Burada hep uzaktan kumandalı şeyler var. Aa bak şu treni anneye aldıramıyoruz Elif. Bir türlü anneyi ikna edemedim. Sana şu uzak hızlı treni almaya.
Ben bu ben bu pembe araba beğendim.
doksan lira. Kızım saat geç olmuş. Hadi e, yan tarafa gideceğiz. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Görüşürüz. Bir öpücük gönder kocaman.
Bye bye, görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.